Bir numaralı grafiğimiz Borsa İstanbul. Her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul'la başlıyoruz hisse senedi yatırımcısıyla ve burada ekranda da zaten görüyorsunuz değerli izleyenler. Evet, diğer kameraya geçtik. 9822 bölgesinin ne kadar önemli olduğunu gördünüz mü? Bakın neredeyse aylardır, ne diyebiliriz efendim, Ağustos ayından bu yana biraz altında biraz üstünde ama bu bölgede hareket eden bir Borsa İstanbul var. Fiyatlar aslında bir yere gitmiyor. Yani bir testere piyasası var mı sorusuna evet, bir testere piyasası var gibi. Yani ne bir boğa ne de bir ayı, bir testere piyasasında Borsa İstanbul gidip gidip geliyor. Aslında bunun olacağını aylar öncesinden konuşmuştuk değil mi? Yani bu enflasyon rallisi bittikten sonra Borsa İstanbul'da artık hisse senetleri çok bir yere gitmeyecek. İşte bölünmeler, bedelli bedelsiz açıklamalar, bunlar gerçekleşecek ve bir sancılı sürece gireceğiz Borsa İstanbul'da. Uzun süren bir testere piyasası yaşayabiliriz demiştik. Bunu aylar öncesinden konuşmuştuk ve nitekim yakın zamanda da zaten hisse senedi yatırımcısı neredeyse hiç para kazanamadı. Yani inşallah aranızda kazananlar vardır ama kazanamayan birçok kişi olduğunu biliyorum. Bu nedenle bakın hala yakın zamanda, bakın kısa vadeye de bakacak olsak son 1-1,5 aylık zaman diliminde de özellikle ABD seçimlerinden sonra şuradan aldığı destekle ki güzel bir trend oluşturmuştu biliyorsunuz. Kısa vadeli bir trend, bir boğa piyasası değil de kısa vadeli bir yükselen trend oluşturmuştu. Ve daha sonra yeniden bir yatay piyasaya girdiğini gördük. 9822 bölgesinden birkaç defa temas edip buradan tepki aldığını zaten görüyoruz. Şimdilik ilk hedefimiz burada 10.156 bölgesi. Buraya kadar yükselişleri özellikle bu hafta için konuşuyorum değerli izleyenler. Normal karşılayacağız efendim 10.156'ya kadar. Peki 10.156'dan sonra ne olacak? İşte o zaman endeks bir karar verecek. Şu düşüşten sonra ki hala burada biliyorsunuz bir gap boşluğumuz var. 10.156'nın üzerinde Borsa İstanbul yeni zirvelere doğru yelken mi açacak? Hisse senedi piyasası yavaş yavaş yeni rekorlar mı tazeleyecek? Hisse senetleri güzel rekorlara mı gidecek? Yoksa testere piyasamız yine devam edecek. İşte 9822, 9400 gibi rakamlarla mı uğraşacak? Şimdilik her ikisinin de %50-50 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Borsa İstanbul henüz al konumuna geçmedi. 9877 bölgesinin üzerinde kalıyor olması bizim için avantaj. 9822'nin üzerinde kalıyor olması daha büyük avantaj. Ama 10.156 bölgesinden sonra artık yeni bir karar zamanı olacaktır. Peki hisse senetleri de işlem yapanlar ne yapsın? O zaman şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam madem öyle 10.156'ya kadar biz ne yapacağız?
Hisselerinizdeki rakamlarınızı takip edeceksiniz efendim. Bakın, hem dünya piyasalarında artık ABD piyasası olsun, Avrupa piyasası olsun, zaten uzun zamandır Türkiye piyasasında ne yazık ki durum böyle. Uzun vadeli yatırım neredeyse kalmadı. Uzun vadeli yatırım istiyorsanız ya temettü şirketleriyle işlem yapacaksınız ki sadece temettüsünü alacaksınız ya da tahvil piyasasına gireceksiniz. Onun dışında riskli piyasalarda neredeyse hocam ben uzun vadeciyim işte alırım 3 sene, 5 sene, 10 sene beklerim diyenler özellikle artık yurt dışında da öyle enflasyon olduğu için çok bir para kazanamazsınız. Yani bunu üzülerek ifade ediyorum. Dolayısıyla arada bir aksiyon almak zorundasınız. Arada bir paranıza bakmak zorundasınız. Yani ben uzun vadeciyim deyip kenara çekilmemeniz lazım. Orta vadeciyim deyip belli aralıklarla grafiklere bakacak, fiyatlara bakacak. Eğer fiyat sana sat diyorsa belli noktalarda satacaksın. Yapacak bir şey yok. Yani para kazanmak istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Bunu özellikle ifade edeyim değerli izleyenler. Hisse senedi yatırımcısı ise ne yapması gereken şey şu. Grafiği önüne alacak, kendine bir stop rakamı belirleyecek veya bir kar al bölgesi belirleyecek ve karını aldıktan sonra, tabii bu kar al demek şu demek değil. İşte 10.000 lotun var senin bir hissede. Hocam işte çıktı, ben %20-25 kar al yapacağım. Böyle bir kar al da pozisyonun tamamını kapatma kardeşim. Ne yap? İşte 10.000 lotun işte 3.000 lotunu kapat. 3500 lotunu kapat. 4000 lotunu kapat. Bu tamamen senin risk algınla doğru orantılı. Başka bir yerde gördüğün fırsatla doğru orantılı. Bunları yap. Akabinde ne olacak? Eğer aşağı geldiğinde yine aynı şekilde alıp pozisyonlarını devam edebilirsin. Bunu da ifade etmiş olalım efendim.